Kârûn, Mûsâ'nın kavmindendi. Ama onlara karşı azgınlık yaptı. Biz ona sadece anahtarlarını bile güçlü bir topluluğun taşımakta zorlanacağı hazineler vermiştik. Kavmi ona şöyle demişti: Böbürlenme. Çünkü Allah böbürlenenleri sevmez. Allah'ın sana verdiklerinde ahiret yurdunu ara. Ama dünyadan da payını unutma. Allah sana nasıl iyilikte bulunduysa sen de iyilikte bulun. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Kârûn dedi ki, bu servet bana bendeki bilgiden dolayı verilmiştir. O, Allah'ın kendisinden önceki kuşaklar arasında ondan daha güçlü ve ondan daha çok servet toplamış olan kimseleri yok etmiş olduğunu bilmez mi? Ancak suçlulara suçları sorulmaz. O bir gün süsü içinde kavminin karşısına çıkmıştı. Dünya hayatını isteyenler, keşke bizde de Karun'a verilenin benzeri olsaydı, o gerçekten şanslı biri dediler. Kendilerine ilim verilmiş olanlarsa, yazıklar olsun size. İnanan ve iyi iş yapan kimse nazarında Allah'ın vereceği karşılık daha hayırlıdır. Ona ancak sabredenler ulaşabilir dediler. Sonunda onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı ona yardım edecek bir topluluğu olmadı. Kendi kendini de kurtaramadı. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler, vah bize! Meğer Allah kullarından dilediğine bol, dilediğine de az veriyormuş. Eğer Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı, bizi de yerin dibine geçirirdi. Meğer inkar edenler gerçekten kurtuluşa eremezlermiş demeye başladılar.